Merhaba, uzun zamandır görüşemiyoruz. Malum pandeminin getirmiş olduğu problemler ve işlerin yoğunluğundan dolayı e, oyuna her ne kadar geri planda zaman ayırsam da video olarak pek katılamadım. Genellikle hanım bu işleri yürüttü. Şimdi de onun toplantısından dolayı bahçeye <laughs> kovalandım. Dedim madem fırsat bu fırsat, boşta bir zaman var. Ee, hem sizlerle hasret gidermek hem de dünkü koalisyon savaşında canlı yayında çekemediğimiz <clears throat> savaşın sonucunu ve savaşı e, bugün nihai sonucu hem göstermek hem de ufak bir e, koalisyon savaşı hakkında bilgi vermek istedim. Dün e, koalisyon savaşının ikincisi düzenlendi. Açıkçası e, dediğim gibi işlerin yoğunluğundan dolayı hem eşim hem de ben pek hazır değildik. Hatta savaşa bile ben girdiğimde iki dakika geçmişti. on dokuz sıfır iki idi. E, eşim ilk girmişti. Savaşın sonucu gördüğünüz gibi e, biz eksik birlik olmamıza rağmen e, biz dört birliktik. Sonra Yavru Kurtlar Birliği e, ayrılacağını bildirdi. E, pek vakit ayıramadığını, oyunu e, galiba bırakıyorlar. O yüzden de koalisyondan ayrıldılar. Sonra biz üç birlik kaldık. E, kendimize uygun e, bir birlik bulamadığımız için de e, ekstra yeni bir birlik alma ihtiyacı duymadık. Kendi gücümüzü ilk başladığımız birlikler olarak birleştirdik. Dün bir şeyler yapmaya çalıştık. Dünkü savaş çok heyecanlıydı. Ee, ilk savaşa nazaran hatalar giderilmişti. Hatta yeni düzeltmeler yapılmıştı. Aslında daha çok ödül bekliyorduk savaşın sonucunda. Ama e, gördük ki o kadar da bir tahtı saltanat kadar e, çok ödül yok açıkçası. Tek cazibeden e, tek cazibeli noktası şey oldu. İşte günlük görev ödüllerinin yüzde elli e, olarak yüzde elli ihtimalle e, iki katı vermesi oldu. O gayet bizi tatmin etti. Dün ne oldu? Dün Gold Empire, Adventure ve Pangea olarak savaşa katıldık. Biz güney kısımda yer aldık. Ee, ilk olarak doğu bölgesine gitmeyi planladık. Kendi e, koalisyon bölgemizin planını yaptık. Daha sonradan Doğu bölgesine saldırmaya başladık. Ee, ilk oyunda olan şey, ilk savaşta olan şey mesela e, biz B'yi aldık, E'yi aldık. Doğu kampına saldırdığımız esnada ilk savaşta e, Doğu kampı kendi E hisarını aldığında bizim yolumuz kesilmiyordu. Biz Doğu kampına saldırmaya devam ediyorduk. Yani geçen savaşta öyle oldu. Bu savaşta da biz E'yi aldıktan sonra Doğu kampına ilerlediğimizde Doğu kendi E hisarını aldı ve bizim bir anda kampla alakamız kesildi. Tekrar kendimizi E hisarına saldırırken bulduk. Ondan sonra tekrar E hisarını indirdik ve derken Doğu kampını ele geçirdik. Oradan da F, D Doğu Hisarı olarak ve en sonunda B Batı Hisarı'na saldırırken zaten savaşın süresi bitmişti ve <laughs> kazanmıştık. Ee, ilk oyunda da yaşadığımız sıkıntıları, o donma sorunu, işte e, bir türlü atakların gerçekleşmemesi falan sıkıntısını da hatta yüksek bir şiddetli dille e, destekten yazmıştım ama her zamanki GOS anlayışınız için teşekkür ederiz. Teknik sorunlar oldu gibi gibi gibi. Yani bizim hazırlandığımız kadar onlar hazırlanmamıştı. Bunu dile getirdik. Yani sonucunda ne aldık derseniz hiçbir şey alamadık. E, dünkü savaşın gayet çetin ve güzel geçmesi bizi gayet eğlendirdi. Ee, şöyle bir bakacak olursak, e, yanılmıyorsam bir ay sonra tekrar geldi bu savaş. Ee, Pangea koalisyon olarak aldık. Güzel stratejiler öğrendik. Yeni stratejiler uyguladık. Ama bu stratejilerin çoğu aslında bilindik stratejilerde, öyle e, ekstra bir şey yapmadık. Mesela Güney Loncası'nda istihbarat topladım ben. Ondan sonra e, diğer birliklerimiz e, saldırıya geçti. E, o istihbarattan kendimize bir fayda sağlamaya çalıştık. E, güzel faydaları oldu aslında Güney Loncası'nın. E, yapılmasa da mı olurdu? Evet, elmasın yoksa yapılmasa da olur ama elmasımız vardı, elimizde bir kaynağımız vardı. Onu kullandık, onun da bize faydasını gördük. Ve ortalama e, doksan kaç kişiyiz bakalım savaşa katıldığımızda? doksan sekiz kişiymişiz. E, e tabi herkesin işi gücü yoğun olduğundan e, aktif olamayanlar da vardı ve bu sayı bizde doksan sekiz kişinin nereden baksanız yüzde kırk beşi falan aktif değildi. E, ona rağmen e, güzel bir sonuç elde ettik. Rakiplerimiz de gayet akıllı ve mantıklı hamleler yaptı.
E, <laughs> mutluyuz. Koalisyon savaşı, Pangea koalisyon olarak e, iyi bir sonuç aldık. Koalisyonumuzun kendi birlikleri e, gayet motiveydiler ve e, buradan onlara teker teker teşekkür ediyorum. İşte Korku Salanlar Birliği ve Karadeniz Birliği üzerine düşen ve fazlasını yaptılar. O kadar çok ilgi alaka gösterdiler ki e, gerek Telegram grubumuzda veya kendi koalisyon savaşı esnasında iletişimimiz hiç aksamadı. E, yani durum bu vaziyette arkadaşlar. E, kaftan beni cezbediyordu açıkçası. E, kaftan da zaten sonuçlar kısmında gözüküyor. Şu kişisel sıralamada eşim <laughs> bir talihsizlik yaşadı. E, altmış puanla kaybetti. E, her ne kadar kaybettiği kişinin V I P on olması bizim tesellimiz olsa da daha sonrasında savaştan bir saat sonra dönüp postaya baktığımızda beş tane e, onluk hakkın ödül olarak verildiğini saatler sonra gördük. O hakkı daha önce görseydik e, eşim de kişisel sıralamada birinciliği alıp e, ödül olarak da Amara rozeti parçasının beş tanesini, elli tanesi zaten beş tane rozet yapıyor. Onu elde edecekti ve ayrıca Korku Sultan Kaftanı ki güçlü Sultan Kaftanı'na göre gayet güzel bir kaftandı. Onu alacaktı ama <laughs> kendisi de şu an toplantıda e, hırslı oyun oynadı. E, ortalama bir e, bayağı bir şey yaptık, kendimizi kaybettik. E, sağlık olsun diyelim. Önemli olan zaten <laughs> beraberliğimiz. Daha nice savaşlar alırız.
Merhaba arkadaşlar, burada araya girmek durumundayım. Madem ki bu videoyu ben edit ediyorum, araya parça da koyabilirim. Ee, evet, hırslı oynadık e, diyor ve fakat dün akşam aynen şöyle geçti. Birincisi en başta bahsettiği gibi iki dakika geç girdi çünkü telefonda konuşuyordu. Neyse, o kısmı geçiyoruz. İkincisi, tam yedi itibariyle savaşmaya başladım. dokuza kadar vuruş yaptım arkadaşlar. Arada sandalyeden kalkmadım bile. Sadece şunu söylüyordum. Elmasım bitti mi? Bittiyse kola istiyorum. <laughs> Bittiyse bana şunu getir. Bittiyse bunu getir şeklinde. E, ve gerçekten tam yüz yirmi dakika boyunca vuruş yaptım arkadaşlar. E, her zaman e, şu şekilde tarif ettiğim, çeyizim dediğim e, alt, elmas sandıklarını açmak zorunda kaldım. İşte zor günlerde kullanırım diyordum. O zor gün geldi, kullandım. Ve ne kadar elmas kullandık onu da hemen göstereyim.
Beyim göstermemiş. Gördüğünüz üzere burada bir otuz dört bin görüyorsunuz. Ee, tabii bu sunucu içi bir sıralama olduğu için e, arada Crazer'den de arkadaşlar var. E, Bedbaht da yirmi bin elmas kadar harcadı. E, bu arada yine gördüğünüz üzere bizim yan hesaplar Emerald yedi ve Emerald on üçte bayağı güzel elmas harcadılar. Yani ailecek altmış küsür bin elmas harcamış bulunmaktayız. Ha bu arada e, tam yüz yirmi dakika boyunca durmaksızın vuruş yaptığımda ne kadar vuruş yaptığımı da göstereyim. Şuralardan bir yerlerden. Evet, burada da onu görüyorsunuz. Ee, tam bin üç yüz on dokuz saldırı yapmışım. Yani bin üç yüz on dokuz defa tık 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 basmışım. Ve almış olduğum puan ne yazık ki on dört bin dokuz yüz on. Ee, ve evet, yani şey bittikten sonra, faaliyet bittikten sonra posta kutusundaki beş yiyeceği gördük. Ya bazı şeyler kısmettir arkadaşlar. Olmuyorsa olmuyordur. Ee, başka da yapacak bir şey yoktur. Ama eşimin de Bedbaht'ın da söylediği gibi ya en azından V I P ona geçildim. <laughs> Bir de işin öyle bir tarafı var. Neyse, ben fazla bölmeyeyim. Siz tekrar sohbetinize devam edin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Yani anlatabileceklerim bu kadar. E, detay vermek isterim ama <laughs> bahçedeyim. Pek de bir zamanım kalmadı zaten. Tekrar şimdi yukarı çıkacağım galiba, toplantısı bitmiştir. E, kendinize iyi bakın. Kendimi özetlemeyi biliyorum. <laughs> Malum işlerin yoğunluğu. Ara ara bunları telafi etmek için elimden geleni yaparım. E, zaten Yeniçeri ile alakalı bir e, yapmak istediğim bir proje var. Onu zaten gerçekleştirdiğimde bir video daha onu canlı olarak yayınlamış olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.